Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Bugün de sizlerle SolidWorks'te yay nasıl çizilir sorusunun cevabını bulalım. Öncelikle hemen yeni bir belge açıyoruz. Ben ilk olarak şu arka planımı değiştirmekle başlayacağım. Şimdi şöyle, yayı çizmek için şimdi şu herhangi bir düzlemi seçebilirsiniz. Sağ düzlemi seçtim ben. İlk başta bir daire çizeceğiz. Dairemizi çizelim. Ee, kaç olsun mesela? yüz olsun. Tabii bu çizeceğiniz yaya bağlı olarak değişebilir bu. Şimdilik ben hani kabataslak bir yay çizdiğim için e, şu değerlere çok takılmayacağım. Size nasıl çizildiğini göstermek için yapıyorum. Şimdi bunu çizdikten sonra bu ilk skecimi okeyliyorum. Daha sonra şu unsurlar kısmından şurada eğriler var. Eğrilere tıklıyorum ve helis ya da spiral seçeneğini seçiyorum. Bunu seçtikten sonra şu daireye bir kere dokunmam yetiyor. Bakın gördüğünüz gibi ön izlemesini attı. Ben daha önce çizdiğim için şu anda bunlar hafızasında e, kayıtlı kaldığı için böyle. Ama şu üst kısmında tamamlayan kısmı var. Şimdi burada farklı seçenekler var. Açı ve dönme belirtebilirsiniz. Yükseklik ve dönme yapabilirsiniz. Yükseklik ve açı, spiral. Böyle çeşitli seçenekler var. Ben şu anda yükseklik ve dönme ile yapacağım bunu. Şimdi burada yükseklik dediğimiz olay şu. Yayımızın uzunluğu. Yayımızın uzunluğu ne olsun? Mesela üç yüz olsun. Sonra burada devir dediği şey adım aslında. Yani yayın adımı. Kaç adımdan oluşsun? Mesela burası da yirmi olsun. Bakın ben burada her değiştirdiğimde ön izlemede de değiştiğini göreceksiniz. on beş olsun. Şimdi alt tarafa gelelim. Şuradaki başlangıç açısı ne demek? Önce ona bir bakalım. Şimdi başlangıç açısı. Şöyle bakalım. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi mesela bunu doksan diyeceğim. Bakın hemen doksan derecelik bir açıyla başlangıç noktası değişti. Mesela yüz seksen diyelim. Diyemedim. Ön izlemesini yapmamış aslında demişiz ama yüz seksen de buraya geldi. Ben bunu sıfır yapacağım. Siz istediğiniz değeri verebilirsiniz. Sıfırdan başlat diyeceğim. Şimdi burada saat yönü var ve saat yönünün tersi var. Her ikisini de seçebilirsiniz. Ben saat yönünde ilerlesin istiyorum. Şimdi alt tarafta bir de sivrilik helisi denen bir kısım var. Bu ne işe yarıyor? Hemen bunu bir aktifleştirelim. Şimdi bunu bir artıralım. Şimdi aşağıya, aşağıda bir yer daha var. Dışa doğru sivril demek. Dışa doğru sivril dediği alt tabanda yaptığımız kısmı sabit tutuyor. Yayı üç yüz milimetre sonraya kadar e, belirli bir açıda, ki şurada verdiğimiz açıda açmaya başlıyor. Bakın ben burayı artırdıkça üstteki genişlik de artıyor. Şimdi dışa doğru sivril demeseydim eğer tam tersini yapıp küçültecekti. Şu anda ben böyle bir şey yapmak istemediğim için bunu tekrar devre dışı bırakıyorum.
Buradan sonra bunu okeyliyorum. Bakın şimdi yayımızın ana hattı belli oldu. Şimdi buradan sonra yapacağımız kısım şu. İsterseniz referans geometriyi seçip düzleme gelip tam şu noktaya dokunarak bir düzlem atabilirsiniz. Ya da mevcut düzlemlerden yapmadı. Neden yapmadı? İkinci bir referans istediği için yapmış. İsterseniz yeni bir düzlem açabilirsiniz ya da şu mevcut düzlemlerden istediğiniz, yani şu kısma gelen düzlemi seçerek onun üzerinde de işlem yapabilirsiniz. Şimdi yeni bir düzlem atmıştık madem, onun üzerinden yaparak devam edelim. Sonra geliyorum. Burada da yayımın kalınlığını vereceğim. Tel kalınlığı ne olsun mesela? beş olsun. beş biraz küçük oldu sanki. on yapalım burayı. Şimdi daha sonra şunu da getirip şuraya göre dik olsun diyelim. Bakın tam bu noktayla eşleşmiş oldu. Bunu da okey diyorum. Şu düzlemi bir kapatalım. Nasıl kapatıyorduk? Gelip üzerine bir kere tıklayıp şuradaki göz işaretini basarak ekrandaki düzlemi saklayabiliyoruz. Buradan sonra yapacağınız işlem çok kolay. Unsurlar kısmından süpürerek katı oluşturma kısmına geliyoruz. Burada ilk başta bize zaten şuradaki ön izlemelerinden belli oluyor. Bakın şurada yolu gösteriyor. Burada da profilimizi gösteriyor. Şimdi ilk başta bizden süpürerek e, katı oluşturmak istediğimiz profili seçmemizi istiyor. Hemen tıkladım bunu. İkincisinde de bize hangi yolda ilerleyeceğini soruyor. Burada da hemen spiralimizi seçiyoruz. Bakın ön izlemesine geldi. Okeylediğimiz zaman artık yayımız kullanıma hazır hale geliyor. Şu anda spirali de görüyorsunuz. Eğer bunu görmek istemiyor iseniz düzlemde yaptığımız gibi spiralin üzerine geliyorsunuz. Göz işaretiyle spirali de sakla diyorsunuz. Ve yayımız hazır olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, yay çizmek de gerçekten bu kadar basit. Böyle sağına soluna bakalım. Bu videomuzda da sizinle SolidWorks'e yay nasıl çizilir sorusunun cevabını bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.